Buzağıların bir geviş getiren olduğunu unutmayın. Sığırlar bir geviş getiren hayvandır. Koyunlar geviş getirendir. Dolayısıyla içgüdüsel olarak bunun yapısında o var. Dolayısıyla bunlara kaba yem vermek zorundayız. Yani yapısal olarak böyle dizaynları gözüküyor. Gaziantep'ten bir fotoğraf geliyor. Bir veteriner hekim arkadaş gönderdi. Yaklaşık iki buçuk aylık bir e, buzağının otopsisi bu. Buzağlarda işte şişkinlik oluyor veya sindirim sistemi sorunları oluyor. Buzağı birkaç gün yemiyor. Sonra kesiyorlar, bakıyorlar ki e, şeyden, sindirim sisteminden böyle yumaklar çıkıyorlar. Yakından bakalım yumaklara. Bunlar kıl yumağı buzağlardaki. Nasıl oluşmuş? Kıl yumaklarını e, görünce veteriner hekim beni aradı ve bu fotoğrafları gönderdi. Sebebi şu, çok basit belli. Buzağlara üç aylık olana kadar süt ve buzağı yemi verilmiş. Hiç e, ot namına bir şey verilmemiş. Saman dahi verilmemiş. Hatta bunu yemesinler diye, ot ve saman yemesinler diye e, altlıklarını bile plastik yapmışlar. Neden böyle yapıldı? İşte şuradan şuradan bir şey geldi uzman. Amerikalı bir uzmandan bahsediyor. O dedi böyle böyle daha iyi gelişim için. Vallahi buzağı öyle demiyor. Peki neden kıl yumağı oluşuyor? Sebebi şu. Hayvanlara bir şeyi yanlış yaptığınız zaman bunların ağzı dili yok. Bir şekilde bunu size ifade eder ve anlatır. Ne yapıyor? Arkadaşının ya da kendinin kıllarını yemiş. Niye? O büyük parçalı kaba yem eksikliğini giderebilmek için arkadaşının tüylerini yiyor. Böyle kendini uyarıyor. Bu şekilde kendini belli ediyor. Bak diyor, beni diyor, bana diyor yanlış bakıyorsun diyor. Benim diyor sorunum var diyor. Ve sonuçta böyle bir tablo oluşmuş. Bu tabloyu çözmek için sadece hayvanların önüne bir miktar saman koydurmak, bakın en kötüsünden. Tabii ki kuru ot koyacağız ama saman koydurmak yetti ve bir miktar saman koyunca çok kısa sürede birkaç vaka yaşandıktan sonra olaylar sona erdi. Bakın yakından gördüğünüz bir e, tüy oluşumu. Bu net bir e, bizim teşhisimiz, tespitimiz. Çünkü tedavisini o şekilde yaptık. Bunun ilaçla tedavisi yok. Doğrudan parça büyüklüğü olan bir şeyler vereceksiniz. Yani ot yiyecek hayvan veya saman yiyecek. Bir işletme yine. Şimdi bu arkadaş, e, şimdi peki biz otu samanı nasıl, sizin sorunuza yavaş yavaş geliyorum ben cevabına. Bu otu veya samanı nasıl yiyecek? Bakın en güncel bilgileri veriyorum size. iki bin yirmi bir yılı bilgileri. Bakın arkadaşlar, böyle yonca verecekseniz buzağlarınıza hiç vermeyin yani. Yonca buzağı için çok fazla tavsiye edilebilen bir besin maddesi değil bu arada. Yem maddesi değil. Çünkü sizlerden aldığımız geri dönüş yonca ile ilgili buzağlarda ve hatta düvelerde biraz fazla yendiğinde ishal yaptığı şeklinde. Öyle değil mi? Doğru. Bazıları diyor ki bizde olmuyor. Bunun bir yöntemi olması lazım. Bunun nedenini ortaya koymak gerekiyor. Yonca acaba masum mu, suçlu mu? Bizim ne yapmamız gerekiyor? Gerçekten ben buna karşı, yoncaya karşı çok defansif bir insan olmama rağmen, ya hayır buzağlarda e, ishal yapmıyor, siz yanlış bir şeyler oluyor, belki farklı bir şeyler oluyor ama o kadar çok yoğun geliyor ki Marmara'dan, Trakya'dan, Orta Anadolu'dan, Konya'dan, Bursa'dan, oradan buradan.
Ben teslim oldum. Evet dedim, bu yetiştirici haklı. Yoncanın fazla yenmesi ishal yapıyor. Çünkü içerisinde oksalik asit dediğimiz bir madde var. Ve bu madde çiçekten önce biçilen veya erken dönemde biçilen yoncalarda yüksek miktarda. Eğer çok genç yoncayı buzağlara, sapları ince diye, körpe diye veriyorsanız bu madde oranı çok yüksek. Gerçekten o da ishal yapıyor oksalik asit. Ama yaptığı ishal zararlı bir ishal değil ama tam sonuçta ishal demek sindirimin düşmesi demek. Şimdi kuru otun ya da yoncanın bu şekilde verilmesi bir defa şeyli, tasarruf ettirici bir durum yok. Çok büyük bir ziyanlık var. Peki bizim önerimiz ne? Bizim önerimiz şu, ee, az önceki arkadaş. Bunu bir işletmede denedik, çok da başarılı gidiyor. Kaba yemin içerisine, şey, pardon, buzağı yeminin içerisine yüzde yedi oranında, yüzde yedi oranında kıyılmış oran olarak yüzde yedi. Bazen soruyorlar yüzde yedi ne demek diye. Bir kilo buzağı yemine yetmiş gram veya bir avuç veya iki avuç kıyılmış yoncanın kıyılarak konması, belki içerisine bir miktar mısır karıştırılması. Mısır karıştırmasını da, da söyleyeyim. Mısırın fazlaca karıştırılması, bunun deneylerini yaptım. Buzağlarda boy kısalığına neden oluyor. Çünkü mısır proteince çok fakir bir yem maddesidir. Hatta tahıllar içerisinde protein içeriği en düşüğü olanıdır. Dolayısıyla buzağı yeminin zaten on sekiz proteini üretiliyor Türkiye'deki buzağı başlangıç yemleri. Bir de onun içerisine yüzde on, yüzde yirmi oranında mısır karıştırılması demek, o buzağı yemi içeriğinin proteinin on yedilere on altılara düşmesine neden olur. Bu oran arttıkça fazlalaşır. Dolayısıyla ilk kırk beş gün buzağı yemi içerisine düşük proteinle buzağı yemini aşırı mısır karıştırmak aslında yanlıştır. Siz burada koyduğuma bakmayın. Bunun bir miktar gösteriş amaçlı koyuyoruz. Yani hafifçe katıyoruz. Yani yüzde üç, yüzde beş. bir kilo buzağı yemine elli gramdan fazla mısır fazla karıştırmayın. Yoksa protein eksikliği olur. Özellikle ilk otuz günde, kırk günde proteine en çok ihtiyaç olduğu devredir. Ha, iki aylıktan sonra bir miktar daha karıştırabilirsiniz. Hiç sorun değil. Ancak kuru otun ya da e, başka malzemenin verilme şekli bir kilo buzağı yemine altmış yetmiş gram olacak şekilde ve bunu da üç dört günlük olduktan sonra da e, vermenizi tavsiye ederim. Bakın bu işletme şu deneyi yaptı. Ben bunları ısrar ederken, yani buzağı yemi yanında kuru ot olsun, Ee, ama kuru otu, yonca otudur buradaki, onu söyleyeyim. Yonca otunun yüzde yedi oranda, yani bir kilo yeme altmış yetmiş gram denk gelecek oranda karıştırarak verilin diye deney önerirken bunlar böyle bir deney yaptılar. Ben bu önerime karşılık buzağı yemini ayrı, kuru otu ayrı verdiler ve E, şu modele göre daha iyi sonuç aldıklarını ileri sürdüler. Hayvanların kilo alışlarının bir iki kilo daha fazla olduğunu söylediler. Bu modelde çalışıyor. Fakat geçen ziyaretimde e, elli günlük buzağlarda sorun gördüm. Burayla ilgili ishal sorunu başlamıştı. Çünkü çok fazla yonca yiyorlardı. Fazla yonca yeme ishal yapıyor. O zaman bir karar verelim. Buzağlarımıza biz ne verelim? Bir defa öncelikli otumuz bence, bence buzağı beslenmesi öncelikli ot yonca kuru otu değil. İshal nedeniyle bunu söylüyorum. Öncelikli ot şu olabilir. Bir karışım olabilir. Mesela yulaf yonca karışımı olabilir. Öncelikli ot sadece yulaf otu olabilir buzağlarda. Öncelikli ot az vermek kaydıyla ilk iki aylık buzağlarda bakın kıyılmış saman olabilir. Bunların deneylerini yaptığım için söylüyorum. Bunu dahi önerebilirim. Yeter ki siz sütü bol verin. Yeter ki buzağı başlangıç yemini önüne koyun. Çünkü buzağının sadece tüy yememek için yapısal bir şeye ihtiyaç var. Yani buzağı bana mutlaka yonca verin demiyor. Bana yapısal bir şey verin. Yani geviş getirmemi, içgüdümü giderebileceğim, geviş getirme içgüdümü giderebileceğim belli bir büyüklüğü olan bir yem verin. Onu da siz samanla da sağlayabilirsiniz, yoncayla da sağlayabilirsiniz, yulaf otuyla da sağlayabilirsiniz. Ya da e, bu, bu buralarda çok ekildiğini bildiğim e, İtalyan çimi, yani Raygrass'la da sağlayabilirsiniz. O da olabilir.